İfadeyi dokuz parantezine alırsak dx bölü dokuz parantezinde iki x bölü üçün parantez karesi artı bir olacaktır. dokuzu dışarı çıkartalım. bir bölü dokuz dx bölü iki x bölü üçün parantez karesi artı bir. iki x bölü üçe u dersek iki bölü üç dx eşittir du olacaktır. Dx buradan üç du bölü ikidir. Dx yerine bu ifadeyi yazalım. bir bölü dokuz integral üç bölü iki du bölü u kare artı bir. üç ile dokuzu sadeleştirelim. ikiyi dışarı çıkartırsak bir bölü altı integral du bölü bir artı u kare. bir bölü altı bu ifade arc tanjant u artı c'ye eşittir. bir bölü altı arc tanjant u yerine iki x bölü üç yazalım. iki x bölü üç artı c. Doğru cevap A seçeneğidir.